Merhaba arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı yapayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini de aktifleştirmeyi unutmayınız. Bugünkü yeni modelim için zürafamı hazır ettim. Hemen modelimize başlayalım. İpimi sabitledim ben. Bu şekilde 5 tane zürafa yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zürafadan sonra bir tane zürafa atlıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Buraya bu şekilde yuva oluşturacağım bu genişlikte. Hemen tekrardan geriye dönerek yuvamızı oluşturalım. Yuvanın içine de 10 tane pırpır yapalım. Bakın büyüklüğüne. Bu arada iplerim suni ipek oyalı. Suni ipektir arkadaşlar. Markası oyalıdır. Farklılık olsun dedim. Bugün de bu iplerle çalışmak istedim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane oldu arkadaşlar. Hemen 10.'ya tamamlayalım. Aynı zürafanın içine tekrardan bu şekilde indim. Bu tarafa da 5 tane zürafa yapacağım. Arada kalacak şekilde. 6. zürafaya da kuyumcu kafesi yapacağız arkadaşlar. 3, 4, 5 ve 6. Hemen tekrardan geriye dönüp zürafanın tam ortasına bir düğüm attım. Tekrardan yanındaki zürafaya indim. Hemen şimdi renkli ipimi takacağım. Şöyle pembe renk kullanmak istiyorum. Yine iğneme yeşil ip takacağım. Hazır olsun diye pembe ipimi taktım. Şimdi ise yeşil ipimi takayım. Modelimi tekrar elime aldım. Şöyle baştaki pırpırıma geliyorum. İpimi sabitledim ve 5 tane pırpırımı toparlıyorum arkadaşlar. Zürafa yaparak bir araya getireceğim. 3, 4 ve 5. Hemen bir tane eksilttim. 4 zürafaydı. Şu an 3 tane kalacak. Ve 3. Fazla iplerimi yok ettim. Buradan boşta olan pırpırıma ipimi sabitliyorum. Tekrardan yine 1, 2, 3 ve 4 tane zürafa oluşuyor. Yani 5 tane pırpırımızı topladım. Bir tane eksilttik. 1, 2, 3 tane zürafamız oluştu. Bu şekilde pembe ipimi ben iğneme takmıştım, hazır etmiştim. Şimdi ilk zürafanın içine ise ipimi sabitledim. Ortada bir tane zürafa kalıyor. Bir sonrakine geliyorum.
Şöyle ipimi tekrardan sabitledim. Geriye dönüyorum. Buraya da tekrardan 10 tane pırpır yapalım. Veya arkadaşlar şöyle yapalım. 5 tane pırpır yapalım önce. 1, toplamda 10 tane olacak ama bir farklılık yapmak istiyorum modelde. 3, 4 ve 5. Bakın 5 tane pırpır yaptım. 5. pırpırın tepesine çıkıyorum. Hemen pırpırlarımızı zürafa ile toparlayalım. Bir tane eksiltiyorum. Şu an 3 tane kaldı. Tekrar bir tane eksiltiyorum zürafamı. 2 kalacak. Şimdi bir tane eksilttim. 1 kaldı. Son olarak da zürafamın tepesine bir düğüm oluşturdum arkadaşlar. Şöyle bakın. Şimdi buradan ipimi keseceğim ama kesmeden önce ipimi buraya sabitlemek istiyorum. Onun için şöyle aşağı indim. Uzun pırpır yapacağım buraya. 1, ve 2. 2 tane pırpır yaptım. Hemen tekrardan 5 tane pırpır yapalım. 1 2 3 4 ve 5. Beşincinin tepesine çıkıyoruz. Bu kısma da çilek veya badem ne diyorsanız arkadaşlar. Bir tane de bu tarafa yapacağım. Pırpırlarımı birleştiriyorum zürafa yaparak. Bir tane eksilteceğim. Tekrardan zürafa yapıyorum. Bir tane eksilttim. Son olarak bir tane zürafa yapıyorum ve tepesine bir düğüm oluşturdum. Bakın modelimiz meydana geliyor. İsterseniz ipinizi kesebilirsiniz, isterseniz de kesmeden böyle de yapabilirsiniz. Kesmeyelim veya arkadaşlar nasıl olacak bakalım. Bu şekilde oluyor. Kötü de durmadı yani. İsteyen tepeden kesebilir. Bakın farklı durdu. Şimdi ise sarı ipimi alacağım. Tekrar modelimi alıyorum elime. Pırpırıma ipimi sabitledim. Buraya 3 tane pırpır yapalım. 1 2 ve 3. Bir sonraki pırpıra geliyorum. Buraya da 3 tane pırpır yapacağım. 2 ve 3. İplerimizi keselim. Bu aradaki ipimizi de kesiyoruz. Burayı yanlışlıkla kestim. Ben tekrardan yapacağım arkadaşlar. Bu tarafı da tamamlayayım. Hemen geliyorum. Kamera arkasında tamamlayıp burada buluşalım. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım ve geldim. Araya da bu şekilde zürafa yaparak ikinci modeli de buraya koyabilirsiniz. Şimdilik ben sizlere model olsun diye bir tane yaptım. Şöyle göstereyim diğer tarafında. Yapacak olan arkadaşlarıma da fikir olsun. Resim çekmek isteyen arkadaşlarım da şöyle resmini alabilir. İplerime de gelecek olursak arkadaşlar, kodlarını göstereyim ben sizlere. Bebe mavi arkadaşlar 260, yeşil her yazmaya uyuyor 773, sarı ipim 3009 ve koyu mürdüm pembe arkadaşlar, mürdüm rengi 634. Modelimi tekrardan göstereyim. Modelim bu şekilde. İsterseniz şu kenardaki ipleri de kesebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki yeni videomda görüşmek üzere. Fiyat olarak da arkadaşlar 95 TL uygundur. 95-100 TL'ye falan yapabilirsiniz. Yani 90 ile 100 arasında olabilir. Bu bayağı bir uğraştıran bir model. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.